Hastamız Sayın Sırrı Süreyya Önder yoğun bakım ünitemizde 6. gününde. Hayati tehlikesi halen çok yüksek riskleriyle birlikte devam etmektedir. Hastamız Sayın Sırrı Önder'e cumartesi günü kalp cerrahlarımız tarafından toraksın açılması işlemi yapılmıştır ve açıldığında ameliyat yerimizde herhangi bir kanamanın olmadığı, herhangi bir infeksiyonun olmadığı ve cerrahi alanların temiz olduğu görülmüştür. Ve farklı olarak sağ kalbin kasılmaya başladığını, biliyorsunuz ameliyatın ilk yapıldığı gün sağ kalbin kasılmadığını ifade etmiştik. Sağ kalbin belirgin bir şekilde kasılmaya başladığını gördük. Ve o günden beri hastamızın hemodinamisi stabil, tansiyonu iyi, arter trasesi güzel ve tabii ki tama yakın olmasa da sağ kalp kasılmaya başlamıştır ve belirgin bir fark vardır. Dün ise hastamızın cerrahi drenlerinden bir miktar kanama olunca ikinci bir revizyon işlemi daha yapılmıştır. Ve bu revizyon işleminde yine cerrahi alanların tamamen temiz olduğu, sadece sternumdaki dikişlerin altından alt uçtan bir miktar kanama olduğu görülmüştür. Bunlar da kalp cerrahımız vasıtasıyla bir takım cerrahi tekniklerle gayet güzel kapatılmıştır. Şu an hastamızın hemodinamisi stabildir, tansiyonu iyi, ancak ECMO desteği ve inotrop desteği devam etmektedir. Fakat hastamızın nörolojik durumuna gelince biliyorsunuz ilk andan itibaren hastamızın şuuru kapalı. Hastamızın şuuru halen kapalı ve refleksleri istediğimiz seviyede değil. Ve hastamızın nörolojik değerlendirmeleri halen devam etmekte. Beyin kan akımı iyi durumda ama diğer nörolojik çalışmaları devam etmekte. Bu açıdan hastamız nörolojik olarak baktığımızda bizleri ciddi endişelendiriyor ve bu açıdan hastamızı son derece yüksek riskli buluyoruz. Bu yüzden ciddi bir zamana ihtiyacımız var. Hepimiz lütfen sabırlı olalım ve hep birlikte biz çalışmalarımıza devam edelim, hep birlikte bekleyelim. Teşekkür ediyorum.
Hocam, uyutma süresi hakkında bilgi alabilir miyiz acaba?
Efendim?
Uyutma süresi 10 ila 40 gün arasında değişecek demiştiniz.
Uyutma süresiyle ilgili bunu demedik.
Hocam kameralara bakın.
Uyutma süremizle ilgili 10 ile 40 gün belki o yanlış anlaşıldı. ECMO'nun kalabilme süresi 10 günde olabilir, 40 günde olabilir. Hastanın bizim ihtiyacına bağlı yoğun bakımdaki hocalarımızla birlikte vereceğimiz karar bu.
Hocam size sormak istiyoruz. Şimdi kalbin bir kısmı kasıldığını biliyoruz ki en başından beri bu yöndeydi.
Buyurun Sayın.
Bu da bir risk mi ve ayrıca kalp krizi tekrar yaşanabilir mi bu süreçte?
Şimdi ilk ameliyatında biliyorsunuz biz kapattığımızda sağ kalp krizi vardı. Özellikle kalbin sağ tarafı etkilenmişti ve neredeyse hiç kasılmıyordu. Bundan dolayı biz ECMO desteğini almıştık. Yani ama cumartesi günü yaptığımız işlem bizim aslında planlı bir işlemimizdi. Biz ilk çıktığımızda göğsün cilt cilt altı kapattık. Kemiği kapatmamıştık. Kalbin biraz ödemli olmasından dolayı. Bu planlı bir işlemdi. Yaptık. Açtığımızda gördük ki aslında bizim için de sürpriz oldu. Sağ kalp kısmi olarak kasılmaya başlamıştı. Bu aslında iyi haberdi. O stunning dediğimiz o kalbin etkilenmesi yavaş yavaş açıldığını gösteriyor bu. Bu da doğru yolda olduğumuzu gösteriyor aslında. Ama hani işte tamam sağ kalp kasıldı artık ama hani solda da daha önce vardı kasılma, ECMO'yu sonlandıralım.
Hocam lütfen kameralara bakabilir misiniz?
Hayır, hala daha kalp güçsüz. Hala o vücudun dolaşımını üstlenebilecek kadar değil. Onun için biraz daha bekleyeceğiz. Desteğimiz devam ediyor. O kalbi destekleyici ilaçları azaltıyoruz. Şu an hemodinamik olarak iyi bir stabilite yakaladık. İç organların durumu iyi, böbrek iyi, karaciğer iyi. Ama hani daha önümüzde çok uzun yol var. Ama kalp açısından kısmi de olsa bir iyileşmeye gidişimizi söyleyebilirim yani.
Peki süreç beklendiği gibi mi ilerliyor?
Süreç beklendiği gibi ilerliyor aslında. Evet, hemodinamik olarak kalp yönünden bakarsak kesinlikle beklediğimiz gibi gidiyor. Bu da doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Ama böyle birçok parametre var. Her şeyi ince ince düşünerek, ayarlayarak, birçok arkadaşımızla tedaviye katılarak bunu götürüyoruz. Yani bir şey eksik kalmasın, bir şeyi atlamayalım diye. Ama evet, gidişat kalp açısından söylemek gerekirse evet, iyiye gidiyoruz yani.
Nörolojik açıdan bir takım değerlendirmeleriniz olacak.
Ya nörolojik durumu hakikaten belirsizliğini koruyor. Yani size net olarak bununla ilgili bir şey söylememiz mümkün değil. Çünkü görüntüleme yapamıyoruz. Yapabildiğimiz görüntülemelerde de evet, bir hocamızın da dediği gibi beyninde bir kan akımı gördük. Arkadaşlar var dedi. İşte göz dibi muayenesi yapılıyor falan. Ama görüntüleme yapamayınca bunların hepsi bir muamma. Yani net olarak bir şey değerlendirip size söylememiz mümkün değil yani. Onun için ilk planda şartları da zorlayarak bir görüntüleme yapmayı istiyoruz. Ama bakalım ne zaman yaparız, nasıl yaparız onu bilemiyorum yani.
Peki efendim, sağ kısmının kasılmaya başladığını söylemiştiniz. Biz Hangi seviyeyi bekliyoruz yani? Ne olursa o kalbi artık tamam, biz o dolaşım destek cihazından bağımsız bir şekilde devam edebiliriz.
Onu ekolarla takip ediyoruz. Ekoda sağ kalbin ve sol kalbin kasılmasının iyi olduğunu görürsek bir, iki, kalbi destekleyici inotropik desteklerini, o kalbin kasılma gücünü artırıcı destekleri de yeterli miktarda azaltabilirsek o zaman ECMO desteğini sonlandıracağız. Onun için daha var yani.
Yeni bir operasyon daha düşünüyoruz.
Hayır, operasyon yok. Göğsü kapattık. Şu an tekrar açılmamak üzere göğüs kapalı, kanamamız yok. O konuda bir tekrar ameliyatı yok yani.
Hocam merak edilen bir diğer soru da şu. Aort damarı yırtıldı dedik, müdahale edildi. Tekrar yırtılma söz konusu olabilir mi?
Hayır, hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Onu da yine ekolarla baktık. Herhangi bir yeni bir yırtık, kanama. Zaten onu cumartesi günü açtığımızda da gördük. Bypass'ı da çalışıyor. Konan aort graft'i de gayet temiz, iyi, problem yok. Cerrahi alanlarda kanama yok, enfeksiyon bulgusu yok, nekroz yok. O yönden bir problem yok. Biz de göğsünü kapattık o nedenle.
Son soru olarak başkasının yoksa tecrübenizle baktığımız zaman ne zaman tam değerleri artık alıp da hasta sağlığına yavaş yavaş adım atıyor diyebiliriz?
Şimdi yani bunu baştan beri hep söylüyoruz. Size bir süre vermemiz mümkün değil arkadaşlar. Yani bunu tekrar üzerine basarak söylüyorum. Yani bu gidişle biz şu gün işte ECMO desteğini kapatırız. Bugün de işte yani solunum cihazından böyle bir şey söylememiz mümkün değil. Anlık takiplerle gidiyoruz. Onun için size ancak günlük açıklamalar yapabiliriz. Ama önümüzde hala daha uzun bir yol var. Bunu net söyleyebilirim. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.